Web ben size bugün sizlerle birlikte Among Us animasyonlarını izliyoruz. Hayır yapma, kanal Among Us'a döndü. Animasyonlar genelde kısa kısa oluyor, haberiniz olsun. Ee, sahtekarın, katilin hayatı, oyundaki katil. Oyundaki katil nasıl olurmuş bakalım şimdi. Eh, sarı. Bence kırmızı, bence mavi, bence açık yeşil, bence beyaz. Kanka gel gel tartışıyoruz gel. Imposter yüz bir. Yani sahtekar yüz bir. Hepsini öldür. Yakalanma. Kimse hayatta bırakma. Tamam ya, özetle bu. Sarı katil şu an. <laughs> Yedim sizi. Bir kişi katil. Sarı. Görev yapıyor şu an. Şey. Huh. Mavi gördü. Hemen raporla, hemen raporla. Acil durum butonu orada. Hemen ba- mavi bastı bak. Ne oldu? Siyah yaptı, ne oldu? Sarı pembeyi öldürdü. Sana inanmıyorum. Bana kanıt göster diyor mor. <laughs> Ben sarı diyor ki ben değildim beyler diyor. Ee, açık mavi. Bu arada açık mavi cam göbeği diye şey yapıyorlar yabancılar. Biz de açık mavi dediğimiz için cam göbeği ciyan yazıyor orada. Siyan ya da ciyan diyor neyse. Cam göbeğini oylayın diyor. Tamam. <laughs> Aynen böyle diyalog. Ben geçeceğim. Yeşil geçti. Diyalog aynen böyle. Cam göbeği şey değildi. Cam göbeği renkmiş. Katil değildi. Pizza, pizza geldi. Oyunda böyle bir şey yok. Biri pizza getirmiş, birisi de cupcake getirmiş. Böyle bir şey yok. Animasyon için yapmışlar. Tamam. Al. <laughs> Cupcake. Ne oldu la? He, cupcake'in içine şey döşemiş. Bomba. Ya böyle bir şey yok ama bu animasyon için yapmışlar. Aha, siyah gördü. Attık dışarı. Üçü de buradaydı. Bu havalandırmadan geçiyor. O demek ki çöp adamlar sahnesi Henry Stickmin oyununda olan bir şey. Help! Help! <laughs> Bıçağı dayamış şöyle. Sıradaki katilimiz. Çarkı felek sanki şerefsiz. What the fuck anında. E kim yaptı? Birini oylamak zorunda mıyız diyor. Hayır, sadece geçemez miyiz diyor. Skip yapacaklar. Yani görevleri tamamlamak istiyor. Beyaz. <laughs> Bu da katılıyor. Evet beyaz oylayalım gibisinden. Beyaz gitti. Üç kişi kaldı. Beyaz gittiğine göre, katil olmadığına göre üçünden biri. Acaba kim ola ki? Yeşil.
Aa, sarı. Bana katıl diyor. <laughs> Uzay çok güzel değil mi diyor. Ha, yıldız kaydı. Dilek tut, dilek tut. Ne dilesek acaba? Benim dileğim. Hayır. Bu arada bır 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 seslerinin Undertale'dan alındığını fark ettiniz mi? Ne anlamı var ki? Sanki benim aptal dileğim gerçekleşecek. Gerçekleşse bile, dileğim kabul olsa bile günün sonuna kadar geçerli olmayacak. Çünkü öleceğiz falan diyor. E? Sen bile beni sevmiyorsundur diyor. Benim katil olduğumu düşünüyorsun değil mi? Kabul et. He? Sarı. Yeşil niye duygusalı bağladık şimdi? Beni <laughs> beni incitmek istemediğini biliyorum. Hatta beni incitmek istemediğini biliyorum. Biliyorum tanışalı uzun süre olmadı ama bana çok iyi davrandı. Ne yaptı oğlum iyi davrandı da alt üstü yanında gezmiştir en fazla. Sana, sana yeterince teşekkür edemedim. Sarı, sen sahip olduğum en iyi arkadaşsın. Bu kadar fazla yakındığım için beni affet. Teşekkür ederim Sarı. Son kalan saatlerimizde ne yapsak belki... Oo. Eğer bu olması gerekiyorsa sen olduğun için mutluyum. Beni öldüren kişi sen olduğun için mutluyum. Seri üzgün. Imposter kaçtı. Şey, katil kaçtı yani. Geri dönün millet çocuk yapmış gelmiş gibi, bu ne ya? <laughs> Beyaz çıktıydı ya, disconnect olduydu ya. Geri geldi. Aa, beyaz tam zamanda. Her, ışığı açmama yardım et. İki kişi gerekiyor ışığı açmaya. Reaktörü açmaya. Evet, motorlar geri çalıştı. Galiba artık gidebiliriz. Şimdi ne katil kazandı ne şeyler kazandı. Masumlar. Aga be. Göl şeyle hayaletleri be. Bak yeşilin cupcake'i. B F F, Best Friends Forever. Ya salak. Sarı atmış cupcake'i uzaya. Sarı arkadaş olmuş, evet. Kral be. Sıradaki animasyonumuz. Küçük. Katil hazırlanıyor. Ben katil demiyorum. Normalde doğrusu sahtekar ama katil demeyi tercih ediyorum. Soktu bıçağı. Yok bir şey yok. Şşş. Sarı da peşinden koşuyor. Hadi bakalım. Pembe katil. Pembe mi mor muydu belli değil. Unuttum. Ya hak. Bas. Bassam mı basmasam mı? Gülüyor lan o. Niye gülüyor? Ya sen şimdi naneyi yemedin ya. <laughs> Dur bastılar, dur konuşuyorlar. Kırmızıya oyladılar değil mi lan? <laughs> Aga be, seri üzgün. Katil değildi. Dur bilgisayar görevini yap. Bir de yanında çocukları var Among Us'ta ya. O çocuk üç dolar ama. üç dolar yirmi bir lira. Among Us'ın kendi fiyatı on lira. Bak çocukla ilgilenirken kamerayı göremedi. Ha gördü. Mor. Çocuğa veda diyor, dur. Lan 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 bu şarkıda telif var lan. Telif var bu şarkıda. <laughs> Bebesi ağlıyor. Aga be seri üzgün. Among Us'ta yanınızda çocuğunuz olduğunda hani kopyanız olduğunda öldürdüğünüz zaman oturuyor yere. Depresyona giriyor. Oha kırdı butonu. Siyah yaptı, siyah siyah. <laughs>
I'm sorry, sweetie.
No. Yakalandı. Git lan git, yakalandın git.
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
<laughs> Gitsene oğlum. Oha. Oha.
Game over.
Game over. Sıradaki animasyonumuz. Tak bıçağı. Düşmek şerefsiz. Takmış bıçağı aga be. Kaçtı. Çok güzel atladı lan. Hmm. Bak geldi. <laughs> Bu yaptı. <laughs> Bu şerefsiz. Bence de, bence de. Birine suçu atın tamam. Yani hem atıldı ya. sekiz kişi kaldı. <laughs> Yeah boy. Yedim seni Hüsam. altı kişi kaldı. Beyaz şüpheli değildi. Bekle. O, o masum muydu? Her zaman öyleydi. Üstteki yazıları okuyorum. beş kişi kaldı. What the fuck? Dur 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 dur. Ekrandaki görüntüye bak. Ya hayır ya. Şerefsiz ya. Görüntüye bak ya. <laughs> Hop yakalandı. Görev yapıyormuş gibi. Ya ya görev yapıyordum. Hala beş kişi kaldı. üç kişi kaldı. Hmm. Bence sensin siyah. Bence sensin yeşil. Oksijenle uğraşıyor. Ne oluyor lan?
Oksijen görevi yok ki. Aa, yakalandı. Güzel ya, güzel. Kısa animasyonlar ama güzel. Among Us dikkat dağıtma. Çok bir şey yok ama çok eğlenceli. <laughs> Çok iyi değil mi? Gelin lan toplanın. Soldaki Henry Stickmin işte. <laughs> Parti veriyorlar. <laughs> Bak şimdi bak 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 iyi bak. <laughs> Atıldı. Katil yakalandı ya. Uzayda da dans challenge. Patlıcancım geldi galiba gene. İnanılmaz hikaye bu bölümün adı. Bu, bu seri şey, bu videonun adı. Görev tamamlandı.
I hate doing chores. Who left a chunk of meat here?
Oh, oh. Bak yakalandı. Raporla raporla raporla.
Get me out of here! Get me out of here!
Çıkarın beni, çıkarın beni. <laughs> Ne oluyor lan?
Hell?
Ha, bu Fall Guys'daki adam. Kart, kartı geçirtme görevi ya. Nefret ediyoruz. Çok yavaş geçmiyor ya. Geç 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 geç. <laughs> Geç geç. He tamam.
Oh, sweet, I did it. Oh no!
Ha tamamladım, tamam. <laughs> Mantara bas.
Damn, this slaps.
What? <laughs> Oğlum <laughs> adam iyi yiyor kanka. Sen pasta san demek.
Wait.
Bekle, bu ne lan?
He would never leave his I D on the ground.
It was him! He was killing everyone the entire time.
Oydu oydu. Herkes öldürüyordu.
It seems very suspicious that you're pointing fingers already.
Çok şüpheli görünüyor.
Yeah, dick.
I think it's obvious who
<laughs> Diyor ki oydu öldürdü, mor öldürdü demek istiyor. Turuncu da diyor ki e, çok şüpheli davranıyorsun. Direkt oyunun başında hemen insanları suçluyorsun. Bu da diyor evet öyle. Daha doğrusu evet şerefsiz diyor.
I think it's obvious who it is.
But it...
Kim oldu bence belli.
He, he would...
<laughs> Ama o o o o yaptı. Oyunun başında birini suçlamak da sorun, suçlamamak da sorun. Çok iyi ya. Dur bir de Among Us girelim. Bir, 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 bir oyun. Video süresinin çok kısa olduğunu düşünüyorum. Şu anda bulabildiğim animasyonlar bu kadar. Ee, eğer beğendiyseniz daha sonra tekrar yeni bir animasyon izleyebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Bir, bir oyunda Among Us girmek istiyorum. Belki güzel bir oyun çıkar. Güzel bir oyun çıkarsa videoya koyacağım zaten. Hadi lan katil olayım lan. Hadi bir kere. Hadi. Oyunda katil olmak çok zor ya. Canlı...
What the fuck? Oğlum başka bir şey dilesem olacakmış. Allah belamı vermesin ya. Gerçekten başka bir şey dilesem olacakmış. O ne lan, kese kağıdı mı? Hemen bir yeri sabote edeyim bari. Elektriği sabote ettim. Cidden mi ya? Başka bir şey dilesem olacak mıymıştı ya? Şu an üzüldüm katil olduğuma. İsmimi Wait yaptım. Hani bekle. Durun. Bekleyin. Herkes burada oğlum. Öldür onu, öldür. Ben bakıyorum. Öldür la, öldür. Öldür, havalandırmaya kaç. Hadi çıktım çıktım hadi. Hadi öldürdün, aferin, tamam. Tamam öldürdüysen kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kapa kapatamıyorum. Kapatamıyorum. Allah bela. Kapattım, içeride kaldı. İçeride kaldı. Dur kamerayı izleyeyim dur. Neredeler? Neredesiniz bakayım cik? Aha öldürmüş lan. Nerede? Where? Where? Where did you find? Nerede buldun? <laughs> Bizimki elektrikteydi. Kapıyı da kilitlemiştim. Who diyor, kim diyor. Lan ne demek kim oğlum sen e, şüpheli var mı? Aynen. Şüpheli var mı? Dur suçu atayım bana. İki kişiyi öldürmüş bile. Birisi oyun terk etti pardon. Şüpheli kim? Şüpheli hadi bak. What? Beni suçluyor. Ben oraya elektrik ışığı tamir etmek için gidiyordum. Yes I, evet yanımdan geçtin diyor. Geçeceğim geçeceğim geç. İki kişi beni suçladı şerefsiz yüzünden. Oğlum siyah bitti sen. Bana suç atmak he. Senin a sen bittin oğlum. Sen ecelinin sen şu an imzayı at. <laughs> Gel bakayım buraya. Sen şu an ölüm fermanını imzaladın. Abi bana beni öldür dedin. Hadi bakayım. Sabotajı yaptım. Tamir et lan şunu. Tamir et de şüphelenmesinler. Diğerine gideyim. Gidemiyorum. Tamam. Kanka iki kişiler, ikimiz lan mal. Hadi onu da öldür. Salak adamın gözü önünde niye öldürüyorsun ya? Mecburen öldürmek zorunda kaldım. Neyse siyahtan intikamımı aldım. Mal ya. Havalandırmada gezeyim bari. Dur dur dur. Şurayın kapısını kapatayım. Kapatamıyorum. Havalandırmadan çıkmam lazım. Sabotaj yapmak için havalandırmadan çıkmam lazım. <laughs> Aga be. Ulan ikisi burada öldürdük. E öldürme sürem var şu an. Daha kimseyi öldüremem o yüzden. Bu arada sürem geçmiyor havalandırmada kaldığım sürece galiba. Seri üzgün. Şuradan çıksam mı? Heh, buldular cesedi, tamam. Hadi bakayım. Who? Kim yaptı lan? Ne demek kim yaptı? Adminde buldum diyor. Hmm. Bak sen şu işe ya, Allah Allah. Bizimki de kim diye soruyor. Salak, bizimki çok salak. Ben salak bir takım arkadaşına denk geldim. Yapacak bir şey yok. Tek başıma olaydım daha iyiydi. Hep beni suçluyorlar. Ne demek ben? Mora suç atıyorum. Sabotajı düzeltmeye gelmedin diyorum. Mora suç atıyorum. Hadi bakalım. Heh, biri geçti. Ulan. İyi, gene iyi yırttım bak. Bak gene iyi yırttım. <laughs> ikiye iki gene iyi yırttım. Mol sen <laughs> eski. Şu an beş kişiyiz. Birini öldürdüğümüz anda kazanıyor muyuz? Bakayım. Direkt öldürek o zaman ya.
Aynen aynen. Birini öldürdüğüm anı kazanıyor. Mor seni öldüreceğim. Yapacak bir şey yok reis. Bak şimdi kapıları kapatıyorum. Hatta bekle, in aşağı, in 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 in. Kilitledim. Kilitledim lan burayı. Allah belanı, yanlış kilitledim. Dur. Hayır hayır, kendimizi buraya kilitledim lan. Mor, mor dışarı gitti. Kapıyı kilitleyip öldürecektim direkt. Nerede lan mor? Mor neredesin oğlum? Neredesin lan gavur mu? Moru öldüreceğim. Herhangi birini öldürdüğüm anda bitiyor zaten ama moru öldüreceğim. Eee madem beni şey yaptın. ikiye iki kaldık mı bitti, tamam. Madem öyle. <laughs> Hadi bakayım. Benim takım arkadaşım iyi değildi. Aslında daha eğlenceli bir oyun çıkartabilirdim ya. Neyse o zaman bu videodan bu kadar, umarım keyif almışsınız. Aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Aşağıdan kanalıma da abone olabilirsiniz. Solda çıkan seçtiğim videolardan sizlerin seçtiğime bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ben Enes ve hoşçakalın.